Merhaba arkadaşlar, ben Eyşan Yetkin, Van Gazetesi'nden. Biz buraya her hafta birbirinden güzel konukları ağırlamaya devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Necip Uludil. Necip Bey, hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyiz elhamdülillah.
Öncelikle güzel vaktinizi bize ayırdığınız için çok teşekkür ederiz Necip Bey. Öncelikle biraz kendinizi tanıtır mısınız?
Efendim ben 30 Mayıs 1954 Tatvan ilçesine bağlı, eski ismi Balakan, şimdiki ismi Çalıdüzü olan köyde doğdum. Ben 10 yaşıma kadar Türkçe bilmiyordum. Tatvan'a geldiğim zaman 10 yaşındaydım. Okula 10 yaşında başladım. Ondan sonra benim ailem ticaretle uğraşıyordu. Manifaturacıydı. Halen manifaturamız var, devam ediyor.
Devam ediyorlar.
Evet. Yani ben okumak istiyordum. 10 yaşında başladığım için ortaokulu bitirdiğim zaman 18-19 yaşına geldim. Babam dedi, oğlum seni askere göndereceğiz. Yok baba dedim, ben okuyacağım. Olur mu diyor. Senin yaşın geçti. Bu dönemlerde 18-19 yaşındaki çocukları evlendiriyorlardı. Dedeme gittim. Dede dedim. Buyur oğlum dedi. Dedim babam diyor ki askere git. Sen ne diyorsun dedi. Dede dedim ben okuyacağım. Ben kravat takacağım. Ben müdür olacağım. Ben askerde asteğmen olacağım.
O zamandan Necip Bey'in yani kafası dolu, kendini ifade edebilen, ben bunu yapabilen diyen bir birey aslında.
Evet, oradan başladı doğrusu. Yani kendim Türkçe bilmediğim için kendimi yetersiz gördüm. Mesela bize eğitim veren öğretmenlerimizin çoğu, siz cahilsiniz, anneniz cahildir. Biz size ilmi öğretmeye geldik, medeniyeti öğretmeye geldik diyorlardı. Benim annem 18 tane çocuk getirdi. Annem çok iyiydi. Herkesin annesi iyidir. Anneme gidip bakıyordum. Cahildir, ne biçimdir? Ama annem iyidir diyor.
Herkesin annesi kendi tabii ki de çok iyidir, öyle değil mi?
Herkesin annesi. Evet.
Sırf Türkçe bilmediğiniz için mi size bu cahil muamelesi yapılıyordu Necip Bey?
Evet. Bize taraflı davranıyorlar.
Ya
Yani ekonomik sıkıntı görmedim. Ekonomik sıkıntı gören bir ailenin çocuğu değilim. Yaratana şükürler olsun.
çok şükür yani ailede ekonomik bir sıkıntı yaşanmamış Necip Bey aslında.
Yani, evet. Yardımcı kitapları temin edebiliyorduk.
Yani kendinizi okuyup kendinizi geliştirebiliyordunuz aslında.
Evet. Hocalarımız bırakmıyordu. Olur mu diyor. Sadece bizim size öğrettiklerimizi alacaksınız.
Ama Necip Bey'in algıları açık.
Öbürsünü değil.
Ben kendim bulacağım. Kendimi bir birey olarak kanıtlamak istiyorum gibi bir çabaya girmiş zaten o zaman.
Evet. Evet. Çünkü yaşım büyüktü. Ben öbür çocuklar gibi değilim.
Evet.
Onların algılayamadıklarını ben onların çok çok üstünde biliyordum.
Aynen, aynen. Biraz daha IQ'nuzu onlardan yüksekmiş diyelim.
Ondan dolayı. Evet.
Peki Necip Uludil'in ünvanı nedir? Niçin burada?
Evet. Ben ilkokulu, ortaokulu, liseyi Tatvan'da okudum. Ondan sonra meslek yüksekokulu'nu Erzurum'da bitirdim, Atatürk Üniversitesi'nde. Ondan sonra Marmara Üniversitesi İktisat ve İdari Bilimler Fakültesini bitirdim. Sonra Sakarya Üniversitesi lisansüstü eğitim de gördüm. Mali müşavirliğe başladım. 1978 yılının ikinci günü 2 Ocak'ta Adılcevaz Süt Fabrikası'nda göreve başladım.
Mali müşavir olarak muhasebe.
Muhasebeci, muhasebe personel, muhasebe ve personel şefliğine atandım. Yani kısacası yem sanayinde, süt fabrikasında, tarım teşkilatında toplamında 5 yıl 6 ay 3 gün çalıştım. Bu süreçte nereye gidiyorsak beyinlerimizin uyuşmadığı insanlarla çatışmalarımız oldu. Düşünce olarak. Ve ben bu süreç içinde 4 ayrı teşkilat değiştirdim. 8 yerden sürgün edildim. 2 defa sıkı yönetim olmak üzere 9 defa tutuklandım.
O bayağı Yani Necip Bey iş hayatına başlar başlamaz aslında bazı çatışmalarla yüz yüze gelmiş.
Aynen. Yani sadece birbirimizi çekemediğimiz fikirsel olarak.
Bu fikir olarak düşünce ayrılığı olduğu için karşı tarafta saygı göstermiş zannedersem.
Evet.
Siz veya onlar, iki tarafta düşünmek lazım aslında, öyle değil mi?
Doğrudur, evet. Yani hiçbir şey tek taraflı değil ki kesinlikle daima %90 bir tanesinde hata olursa kesinlikle %10'da karşı tarafın hatasıdır. Ve ben 3 Nisan 1984 yılında Adıyaman'da kooperatifler uzmanlığına sahip olan teşkilattan istifa ettim.
Evet.
Artık devlet sektöründe çalışmadım.
Bağımsız olarak muhasebecilik, mali müşavirliğe.
Bağımsız olarak devam ettim. Evet. Şimdi bağımsız olarak
Bağımsız denetçisiniz aynı zamanda, değil mi şu anki?
evet. Yani 3568 sayılı mali müşavirlik yasasına çıkmadan önce
Bağımsız denetçi ne demek?
onu da arz edeyim.
Bilmeyenlerimiz vardır Necip Bey.
Arz edeyim onu. Ben 1 Mayıs 1984 yılında vergi mükellefi olarak muhasebeciliğe başladım. Serbest muhasebeciliğe.
Ondan sonra mali müşavir oldum. Yasa çıktıktan sonra. Mali müşavir olabilmek için kesinlikle 4 yıllık üniversitenin bitirilmesi gerekiyor. Bağımsız denetçi de olabilmek için 4 yıllık üniversite ve 10 yıllık mali müşavirlik hizmetini bitirdikten sonra bağımsız denetçi olabiliyor.
Yapmış olmamız gerekiyor.
Bağımsız denetçinin görevi ise öz olarak söylenmesi gerekirse şirketler arasındaki buluşmayı sağlıyor. Yani ilgili şirketin durumu neyse tamamıyla yasal olarak neyse hepsini dokümanını, raporunu hazırlayacak.
Hı hı. Değerlendiriyoruz.
Aynı zamanda bu raporu iş yapacağı şirkete sunacak.
Anladım. Şu an aslında Necip Bey onu yapıyor. Şu anki konumu o.
Evet. Evet. Ondan sonra iş yapacağı şirketin de nasıl kendisi bir rapor hazırlamışsa aynı raporu da karşıdan istemektedir.
Evet.
Evet. Bir de ithalat ve ihracatlarda.
Peki Necip Bey niçin burada şimdi bizi izleyenler ve bizi okuyanlar merak edecek. Biz Necip Bey'le tesadüfen yollarımız kesişti arkadaşlar. Ondan bir şeyler ben kendime feyiz aldım ve bunu milyonlarla paylaşmak istedik açıkçası.
Evet.
Necip Bey'in bize anlatmak istediği, bizim bilmediğimiz ne var?
Evet, öncelikle ben kendimi aradım.
Evet.
Kimim, neyim, niye böyledir, neden böyle gidiyor, bu zorbalıklar nedir? Kesinlikle herhangi bu süreçte hiçbir partiye mensup değilim. Hiçbir düşünceye de mensup değilim. Sadece 8 milyar insandan biriyim. Nasıl bir şey? Hani Türkçe'de şöyle denilir. Bütün dünya insanların ortak paydasında haskirin ve hasudi, yani sevgi ve kıskançlık vardır.
Var, evet.
Yani bütün dünya insanların ortak paydalarından söz ediyorum. Bütün dünya insanları güler, ağlar, uyur, aç olur. Sonra acı ve sancısı olur. Ben bu paydada 8 milyar insanla aynı şekilde yaşamak istiyorum. Kesinlikle öldürülme olmasın.
Evet, aslında Necip Uludil bir humanist.
Kesinlikle dünya insanı arasında.
İnsanları çok seven. Ben senden bunu aldım, Necip abiden bunu aldım açıkçası.
Evet.
Necip abinin geçmişinde çok güzel hikayeleri var. Ben bunun bir kısmına değindim. Bir de sizden dinlemek isterim. Hani sizin aklınızda kalan, küçükken ben bu sıkıntıyı çok yaşadım, yetişkinde bunu yaşadım, şimdikiler bunu yapmasın dediğiniz bir durum var mı?
Öncelikle kişi kendisini tanıdıktan sonra, bildikten sonra, çünkü bütün dünya insanlarının yaşam biçimleri farklıdır, anlayışları farklıdır, iklim koşulları, dinleri ve dilleri farklıdır.
Evet.
Öncelikle kendilerine yapılmasını istemediği bir şeyi 8 milyar insana da yapmasın. Başka bir şey yani fazla detaylandırmanın da bir anlamı.
Hayat böyle olursa herhalde.
Her kişi kendisini tanıyor tabii.
Evet, güzel.
Size yapılmasını istemediğiniz bir şeyi öbür insana da yapmayın.
Çok güzel. Peki Necip Bey'in siyasi geçmişi var mı? Herhangi bir siyasete atıldınız mı?
Evet.
Bir adaylığınız oldu mu sizin geçmişte?
Evet. Ben töreselle yoğrulmuş bir İslami inanışla başladım. Yani köydeydik, anne ve babalarımız namaz kılıyordu. Bizler de aynı şekilde namaz kıldık. Ve benim 1900, iyi hatırlayamıyorum. Yani Milli Nizam Partisi'ne meyildar olduk. Milli Nizam Partisi'ne. Yani biz belli bir inanışa sahip olduğumuz için 60 veya 69 galiba.
Kaç yılında olmuştu bu? Evet.
Belli bir inanışa sahip olduğumuz için o dönemde de Erbakan Hoca çıkmıştı. Allah rahmet etsin. Biz o tarafta kendimizi gördük. <clears throat> Ondan sonra Milli Selamet Partisi'ne, sonra da Fazilet Partisi'ne, ama çatışarak değil, öldürerek değil. Beni tanıyan hiç kimse benden bu süreçte rahatsız olmadı. Çünkü ben şiddet taraftarı değilim, değildim, bugün de değilim. Kesinlikle.
Zaten biz bunu sizden aldık.
<clears throat> Evet.
İlk gün de aldık Necip abi. Hümanist, hümanist bir insan. İnsanları çok seven bir birey. Evet, siyasi geçmişte herhangi bir sıkıntı yaşadınız mı?
1989 yılında Tatvan Fazilet Partisi'nden belediye başkan adayı olarak Ankara'ya gittim.
Evet.
Bana vermediler.
Size vermediler.
Evet. Yani vermemelerinin sebebi zaten şanssız biriyim galiba. Gerçi ben şansa da inanmıyorum ya. Şansa, kısmete, nasibe.
Şansı acaba kendimiz mi yaratıyoruz?
Şimdi, aynen öyle.
Böyle birçoğu uzmanlar bunu söylüyor, bu işin ehli olanlar.
Doğru.
Hani siz yaratıyorsunuz, siz işte evrene yayıyorsunuz bunu. Size geri dönüşümü var falan gibi.
Doğru.
Bu konuda bir...
Doğru. Şimdi mesela ben derneklere giderim, vakıflara giderim, partilere giderim, toplantılara giderim. Fakat beni yani dışlamak istiyorlar.
Hı hı.
Yani ben diyorum ki geldim bir şey öğrenmek için geldim.
Evet.
Geldim bir şeyler öğrenirken, size sorarken bir şeyler de öğrenmek için geldim.
Aynen. Şimdiki bizim yaptığımız gibi aslında.
Aynen, evet.
Necip Bey bir şeyler aktarsın bize, biz de bir şeyler aktaralım kendisine.
Birçok yere gittim, ünvanlarımı saydığım zaman, bir de Kürtçe ve Türkçe konuştuğum zaman ilgili kişinin yetkilisi olanlar bu kişi bu bilgiyle, bu yetkiyle, bu diplomayla buraya gelirse bana iş kalmaz dediler. Ve ben şimdi
Evet, yani Necip Uludil gelse bizim bir nevi biz çıkarız buradan gibisinden bir...
yani bu şekilde konuşursa, bu şekilde hareket ederse bizim kendi koltuğumuzu kaybetme ihtimalimiz vardır.
Evet, bundan korkuyor insanlar.
Onun için yani umursamadılar beni. Ve halen de öyle.
Halen de o durumdasınız diyorsunuz.
Halen de o durumdayım.
Peki Necip Bey geçmişte siz az önce bana güzel bir hikaye anlattınız. Videolara aktarmak ister misiniz bunları? Geçmişte ben bu hikayeyi işte küçükken bunu yaşadım da arkadaşlar da bunu öğrensinler dediğiniz bir hikayeniz var mı?
Benim kendi yaşamam, yani ben gene, evet, evet.
Sizin kendi yaşamınız gerçi bir hikaye yani biraz da trajik var içinde açıkçası hani.
İşte dediğim gibi benim annem Türkçe bilmiyordu.
Evet.
Babam askerlikten öğrendi ki biz 7 kardeş. Tam sonra babam askere gitti. Ablam Türkçe bilmiyordu. Eşim Türkçe bilmiyordu. Bir oğlum oldu. Okula gittiği zaman o da Türkçe bilmiyordu. Kendisiyle Türkçe konuşulduğu zaman sarılıp soluyordu.
Bunlar hepsi aslında okulda öğrendiler Türkçeyi.
Evet. Türkçe okulda öğrendiler ki benim <coughs> 10 tane çocuğum var. 6 kız, 4 erkek. Son çocuğum 4. sınıftayken bir gün bana geldi. Baba dedi, ben Kürt müyüm, Türk müyüm? Kızım dedim, valla sen Kürtsün. Allah seni öyle yarattı. Baba diyor, öğretmen diyor ki, Kürt mürt yok dedi. Hepiniz Türksünüz. Baba dedi, sen mi yalan atıyorsun, öğretmen mi yalan atıyor?
Bu durumda Necip Bey baba olarak yani arada kalmış oldu.
İkilemde kaldım, nasıl izah edeceğim?
Nasıl eğiteceğim çocuğumu ben?
Biz artist miyiz, rol alalım. Evet dedik, demek ki artistmişiz, rol yapıyoruz.
Ama Necip abi çocukları güzel de eğitti. Şu an hepsi de kendi konumlarında gayet güzel yerlerde, öyle değil mi?
Evet.
Bu konuda ben sizi tebrik ediyorum.
Evet.
Özellikle büyük kızınız güzel bir yerde zannedersin.
Teşekkürler. Evet.
Yolu bahtı açık olsun.
Teşekkürler.
Peki şu anki siyaseti nasıl değerlendiriyorsunuz? Şu anki Türkiye'nin durumu, dünyanın durumu sizce?
Öncelikle yaşadığımız bir coğrafyadır burası. Ben genellikle Türkiye'liyim diyorum. Türkiye'liyim, Kürdüm diyorum. O altı etnik grup var ya, bu altı etnik gruptan bir tanesi de benim ve ben Kürdüm diyorum.
Evet.
Lazım, Çerkez'im, Bulgar'ım, Boşnak'ım. Edirne'nin Çingenesi, Adana'nın Fellahı, Urfa'nın, Mardin, Siirt'in Kırık Arap'ıyım. Ama ben Türkiye'liyim. Türk değilim yani. Allah beni öyle yaratmadı ki. Yaratsaydı ben yine şükür ederdim. Ama hepimiz bir kardeşlik olgusuyla birbirimize kenetlenelim ki ekonomimizi de düzeltip ileri bir düzeye yükselelim.
Aynen, aynen öyle Necip Bey.
Yani partilerin, dillerin, dinlerin baskısının altında kalmadan Türkiye coğrafyası olarak bir bütün olarak üretime başlayıp kendimizi dünyaya tanıtalım.
Peki Necip abicim, gençlere söylemek istediğim bir şey var mı? Yani herkes okuyamıyor, herkesin de tahsili yok veyahut tahsili var da kendini geliştiremiyorlar yani. Öyle değil mi? Hani diyor akademik eğitim çok önemli, evet diplomalarımız olsun ama bir yerde de biz de kendimizi geliştirelim.
Kendimizi geliştirebilmemiz için bu toplumsal ve partisel baskıların ortadan kalkması gerekiyor. Yani taraf olmadan, işte ben Türk'üm böyle gidiyorum olmadan, ben Türkiye'liyim bunu yapalım. Böyle hareket ettiğimiz zaman gelişebiliriz.
Hani bizim toplumda hep bize bunu öğrettiler. İşte ebeveynlerimiz olsun, çevremiz olsun. İşte sen sus buna karışma falan. Siz zaten okulunuzu okuyun, diplomanızı alın. İşte doktor olun, öğretmen olun vesaire falan. Düz gidin yani. Bu güzel bir mantık mı sizce? Yoksa çocuklarımızı biraz daha mı cesur yetiştirmemiz lazım?
Yani şimdi kesinlikle çocuklar ebeveynlerinin etkisi altındadırlar. Kesinlikle. Yani baba, çocuklar daima babayı büyük görür ya.
Evet, onu aynen.
Okula gittikten sonra, evet okula gittikten sonra öğretmeni öyle görür.
Onun dışına çıkmamaya çalışıyoruz. Aynen.
Ailenin yetiştirmesi çok önemlidir. Devletin de katkısı olması gerekiyor taraf tutmadan.
Hı hı.
Fakat taraflar tutuluyor veya okuyacak olan çocukların okuması için ortam hazırlanmıyor. Hazırlanmasında fayda var.
Evet, ebeveynler bir yerde tutuyor, bırakmıyor ama kişiye de bağlı bir şey böyle değil mi Necip Hocam?
Evet.
Siz 1954'te doğmuşsunuz, 70'lerde okul hayatınız başlamış ve yine aileyi aslında siz es geçmemişsiniz.
Evet.
Kendiniz demişsiniz, ben kendim bulacağım, ben kendimi kanıtlayacağım, ben bu işe girmek istiyorum. Babanız sizi askere göndermek istemesine rağmen siz demişsiniz yok hayır ben okuyacağım. Öyle değil mi?
Evet. Aynen.
Aslında cesur olmak lazım bir yerde, öyle değil mi?
Evet.
Yani ben buyum demek lazım gibi algıladım ben sizde bunu.
Doğru.
Siz de ne diyorsunuz açıkçası?
Evet.
Siz de dinlemek isteriz bu konuda.
Ha işte ben babam askere gitti. Ben dedeme gittim dedim işte dede askere gitmek istemiyorum. Tamam dedi oğlum fazla para gidiyor mu? Yok dede dedim. Tamam. Lise 1'deyken beni evlendirdi. Lise 1'deyken dedem beni işte çünkü 18-19 yaşına geldim.
Lise 1'deyken çok erken evlendim. Evet, o dönemde erken evlilikler vardı zaten.
Evet, evet. Evlendim. Özgeylani olan, yani Bitlis merkezde bağlı olan Özgeylani Margabiyanlı bir
Hı hı. Genç bayanla hayatınızı birleştirdiniz.
evet, Zahide Aydın isimli bayanla evlendim. 33 yıl evli kaldık. Çok mükemmel, çok mükemmel bir insandı.
Eşinizden az çok bahsettiniz gerçi biraz.
Evet, mükemmel bir insandı. İşte biz İslam diniyle yetiştiğimiz için hem erken evlilik de iyi oldu doğrusu. Çünkü çocuklar erken yetişti. Ben daima erken evlilikten yanayım. Erken evlilik derken yani 18 gibi ve çocukların ve tarafların rızasıyla evlenmenin gerçekten aynen öyle.
Tabii iki tarafın da rızası olaraktan ailelerin baskısı olmadan yani.
İşte biz İslami şeyle büyümeye çalışırken genellikle töreyle yoğrulmuş bir İslamiyet'ten söz ettik.
Evet.
Fakat Kur'an'ın özü bize anlatılmadı. Mesela Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem İnsu cinsin rahmet peygamberi.
Evet.
Müslümanların peygamberi değil sadece. Bu kadar yüksek bir ünvana sahip olan bir Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem evrenselleşmiş biçimiyle birbirimizi diyalog içerisinde hayatı anlatırken muhakkak ki ortak faydalarımız ortaya çıkar.
Bütün dünya. Mutlaka tabii hepimizin de feyiz alması gereken birçok güzel noktaları vardır elbette.
Evet. Fakat sadece Müslümanlara ait bir peygamber olarak görüldüğü için çatışmalar oluyor. Kiminle? Aleviler, İzdiler, Yahudiler, Hristiyanlarla oluyor.
Hristiyan.
Ondan sonra yüce yaratıcı. Sadece Müslümanların peygamberi değil ki Allah. Allah 8 milyar insana aynı uzaklıktadır. Çünkü miskal-i zerre, kim miskal-i zerre ne yaparsa karşılığını görür. İşte ben böyle Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme böyle de bir yaratıcıya inanıyorum. Hayır, bana sordukları zaman yaratıcı kimdir? Ben diyorum ki onun projesi. Ayla yıldız gibi, geceyle gündüz gibi.
Evet.
Evet.
Allah-u Teala'nın bir yaratıcısı diyorsunuz. Bunu herkes kendi istediği şekilde kendine alabilir.
Evet.
Az önce dediğiniz gibi beynimizin bir tarafı şeytan, bir tarafı melek. İstediğimizi biz kullanabiliriz, öyle değil mi?
Evet. Yani insan kendisini tanımıyor ki, çünkü tanıma fırsatı verilmiyor, özgür değil ki. O da kendisini aramıyor. Baskısal olarak kendisine yüklemeye çalışıyorlar.
Evet, evet. Kesin. Bastırıldığı için yıllarca o da kendini keşfetmemiş.
Evet. İşte
Keşfedilmeden giden de bir sürü insanımız var zaten.
aynen öyle. Mesela ben şeytan dendiği zaman benim beynimdeki olumsuzluğun zirve noktası diyorum.
Aynen.
Melek dendiği zaman yine beynimdeki iyiliğin zirve noktası.
Aynen, onu artık yoğurmak bizim elimizde kalan bir şey, değil mi Necip Bey?
Evet. Evet.
Necip Uludil, bize son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Bizim unuttuğumuz, evet ben bunu da söylemek istiyorum dediğiniz bir nokta var mı? Bir bilgi var mı veyahut da?
Yani nereden başlayacağımı bilmiyorum ki. O kadar çelişkiler var toplumda, insan nereden başlayacağını da bilmiyor.
Bu çelişkilerden birazcık olsun sıyrılıp insanlara bir şey aktarmak isterseniz biz de bundan feyz alsak olur mu?
Genellikle insan kendi eğitiminin karşılığını bulmalı, kendi üretiminin karşılığını bulmalı, kendi imalatının karşılığını bulmalı. Bulmadığı zaman çöküntü olur, psikolojik gerilim olur. Biz tüm insanların kendi emeğinin karşılığını bulmasını isteriz.
İnşallah. Çok güzel bir sohbetti. Devamı gelsin de istiyoruz hatta.
Evet.
Ben Necip Hoca'nın hikayelerini az çok sıkıştırılmış zaman dilimlerinden öğrendim. Bunu ben de gerçekten milyonların öğrenmesini istedim. Hem Van Gazetesi'nde hem de Tubittum dergisinde arkadaşların okumasını istiyorum. Bugünkü konuğumuz Necip Uludil'di. Ünvanı Mali Müşavir, Bağımsız Denetçi.
Bağımsız
Tekrar bize söylemek istediğiniz bir şeyler varsa son olarak toparlayalım dilerseniz Necip Hocam.
Şimdi o kadar söylenecek şeyler var ki eğer sizler müsaade edip ileriki dönemlerde yine röportaj yapma imkanı olursa, evet, evet, evet.
Tabii ki de Necip Hoca'nın hikayeleri gerçekten çok güzel. Hem dolu, hem meşakkatli, hem içinde trajik şeyler de var ama hepimizin kesinlikle alması gereken bilgiler. Ben kendimden aldım ve bunları kullanacağım. Arkadaşlara da istiyorum ki kullansınlar, dinlesinler.
Teşekkürler.
Tekrar teşekkür ediyorum Necip Uludil, bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
Bizimle kalın arkadaşlar.
Teşekkür.